Olsa mı olmasa mı diye düşünüyordur. Veya ikizler burcudur ya da başka birisi vardır. Soğukken diğer sevgiliyi, sıcakken seni düşünüyordur. Ay insanı çileden çıkarır bu davranışlar. Kızla buluşursun, muhabbet on numara. Oldu bu iş dersin, aradığım kızı buldum. Kız da seninle ilgileniyordur. Ertesi gün buluşursun, karşında bir buzdolabı. Tam kıl olursun kıza, olmayacak bu iş dersin. Kız sana şöyle bir gülümser. Yine sen yüzündeki salak sırıtmayla yapışırsın kıza. İşin kötü tarafı da bu tipler senin aklından hiç çıkmaz. Bunlar niye böyle yapıyor olabilir? Yani senden hoşlanmamış olabilir. Aklı beş karış havadadır. Ne istediğini bilmiyordur veya seninle dalga geçiyordur. Bence şanın şerefinle sen bitir bu işi. Çünkü bundan hiçbir cacık olmaz.